Merhabalar arkadaşlar. Bugün kuzenimle kuzenimin kardeşini getirdim. Gösterebilirsin Akın.
Merhaba. Tamam.
Bizim
Şimdi kart koleksiyonunu göstereceğiz Ömer'e.
Evet.
İlk başta bunlardan başlayalım. Gelin arkadaşlar. Şimdilik de şöyle tut Ömer. Ver bana. Böyle bir sürü kart var burada. Çok detaylı merak ediyorsanız.
Ben de evet, çok iyi bakmak istiyorsanız bakabilirsiniz.
Böyle Ömer Beckenbauer'ını Beckenbauer. Böyle işte.
Arkadaşlar abone gelirse herkese kart vereceğim. Ne olur abone olun bakın. Bende bayağı bir kutu var. Abone gelirse size de kutulardan vereceğim.
Her aboneye 2 tane 5 tane kart vereceğiz.
Evet. Bakabilirsiniz böyle kartlara.
İstediğiniz varsa yorumlara yazın.
Evet.
Biz size verelim.
Evet. Uçak falan var bakın.
Bakın şöyle görüyorsunuz. Burada böyle eski sezonlar da var. Biz çok eskiden kart biriktiriyorduk.
Evet işte.
Böyle. İşte şimdi bu koleksiyonu toplayalım.
Başka koleksiyona geçelim.
Şimdi bunları şöyle koyalım.
Toplayacağız değil mi kanka?
<laughs>
Şunu itelim.
Bakın şimdi burada da dur dur Ömer göster.
Kanka bir dakika.
Burada da bir sürü kart var böyle. Gösterelim. Vinicius Junior. Dele Alli. Arda Güler. Rıdvan Persie.
Kral.
Kral Şakir'den bir kart. Icardi. Icardi tekrardan. Pele.
Böyle.
Nkoudou. Nkundu. Lewandowski. Eriksen. Kante. Tekrar Dele Alli. Kante. Mulaku. Dele Alli. Maradona. Antony. Lukaku. Seferovic. Muleka. Joao Mota. Kante. Böyle. Bir de şurası var. Gene aynıları zaten. Bayağı var işte arkadaşlar.
Evet başka.
Bakın bir tane özel kart var.
Evet ben bunu sokaktan buldum işte.
Böyle.
Bunu kredi kartı zannetmiştim, karttı.
Evet arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Burada çok Brawl Stars kartı var.
Evet.
Şöyle bakın.
Bakın böyle Brawl Stars kartlarımız.
Bea, Colt, Rosa, Brom, El Primo, Sprout, Darl, Grom. İşte bunlar da böyle. Ondan sonra birazcık bayağı futbol şeyleri var.
Minecraft.
Minecraft kartları var. Alayım şöyle göstereyim.
Koyun.
Kuzu, koyun. Normal Steve.
Steve.
Hero Game.
Böyle. Ondan sonra bir tane böyle kart var. Bayağı iyi. Bir tane daha var.
Arkadaşlar benden ondan azıcık da var da.
Böyle bir kart var. Arkası da böyle. Ondan sonra bakın çekilişte eğer 100 aboneye ulaşırsak bu kadar gösteriyorum arkadaşlar.
Ben de göstereyim böyle.
Bekleyin. Bakın.
Bu kadar kart vereceğiz size 100.000 abone gelirse.
Bu kadar kartı birine hediye etme şansımız var. Bu kadar görüyorsunuz.
Görüyoruz, evet.
Bu kadar kartı birine hediye edeceğiz.
Evet.
Ondan sonra şunu gösterelim. Burada az Clash Royale var.
Bunda da
Ama az var. Çok değil yani. Böyle. İşte Clash Royale'den oynuyorlar. Cellat.
Cellat.
Kraliyet Devi. Öfke. Yavru Ejder. Böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone ol tuşuna basın.
Bye bye.